Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Mini videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni gelen etkinlikte madalya kasmaya çalışacağız. Biraz geç kaldık ama yine de kasmaya devam edeceğiz. Zaten ödülleri almış durumdayız. Sadece bu yan görevler olarak bir tane Epic Key'imiz ve avatarımız var. Onları almaya çalışacağız. Direkt maçımıza geçelim. Evet, maçı hızlı buldu. Bakalım Jutge. Evet, burada bence köylüyle Royal Şampiyon seçmek bence en mantıklısı bu. Kontes seçmiş, şifacı var. Yani alabiliriz diye düşünüyorum. Bu ilk el alamayacağız ama ikinci el, üçüncü elde kazanabileceğimizi düşünüyorum. Direkt böyle başlayalım. Bu arada arkadaşlar ilerideki videolarda takipçi vs atacağım. Ondan bu videonun yorumuna katılıyorum ve Discord isminizi yazmanız yeterli. Bu yorumlardan 3 kişi seçilerek Rumble yapacağız. Öyle işte. Şimdi bu maç yenildik. Şimdi bir Pekka falan çıkmalı. Evet. Buradan yine bir şey seçmeyelim. Elektro seçmek mantıklı burada ama Elektro seçelim ama ilk eller yenileceğiz. O çok kötü olacak bizim için. Bence riske atmayalım. Ama şimdi süremiz de az. Bence daha çok riske atmış oluruz. Elektroyu basıyorum. Buradan 100 can basmış olduğu için bence burada en mantıklısı olan, zaten onun üçüncü özelliğimizi bassak bir karakterini öldüremeyeceğimiz için hasar kasamayacağız. Bence burada en mantıklı 5,5 saniye bu karşı kontesi bayıltmak bence. Bu maç belki yenilebiliriz ama sıkıntı yok. İlerideki maçlarda yeneceğimize inanıyorum. Evet, Kontes dondu. Evet, Elektro da dondurdu. Çok işimize yaradı bu. Şimdi Elektro'nun 3. özelliğini basacağım. Burada aslında şövalye almak mantıklı. Alalım bence. Belki 4 Royal sinerjisini doldurabiliriz. Direkt 3. özelliğini bastım. Bunun da Elektro'yu koruması için belki Prens falan almıştır. Bakalım. Almamış ama ileride alabilir. Biz yine de böyle koyalım. Tamam. Bunu satalım hatta, böyle koyalım. Tamam. Bence bu maç kazandık. Garantisini de veriyorum.
Evet. Bayılttık. Elektro da bayılttı mı combo çok güzel. Bir daha bayılttı. Ya Kontes bundan kaçamayacağı için biz bu maçı net kazandık, onu söyleyeyim. Şimdi Elektro'nun 1.5 bayıltma saniyesini arttıracak özelliğini basacağım. Onunla beraber yani Kontes hiç hareket edemeyecek yani. Burada ne seçebilirim? Prenses seçeyim. Belki 4 Royal sinerjisini doldurabiliriz. Burada şimdi dediğim gibi ikinci özelliği bastım. Buradan da 3 can basma özelliğini basarsak köylüye belki kazanma ihtimalimiz var. Karşıda savaş boksörü var ama eğer onu fullemediği sürece bizde sıkıntı olmaz yani. Evet, ona basmamış. Bence çok güzel oldu bu. Evet, Elektro da dondurdu. Şimdi şampiyon da dondurdu. Ve gitti. Maçı kazandık. Çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi direkt ikinci maçımıza geçelim. Kaç madalya verecek? 30 madalya verecek büyük ihtimal. Aynen. 30 madalya verdi. Herhangi bir görevi tamamladık mı? Tamamlamadık. Direkt ikinci maçımıza geçelim. Evet, maçımızı buldu. Bu sefer Mayvester Pekka geldi ilk elden. Yani güzel ikili diyebilirim size. Bence almalı mıyım? Alalım. İyi olur yani. Duruma göre belki üçüncü özelliğini basıp Pekka'yı fırlatabilirim. Ama şu an işte çok kötü oldu. Pink Fury bir de cadısı var. Çok kötü oldu bu bizim için. Bunun için direkt şöyle Pekka ile başlıyorum. Yan taraftan. Tamam. Cadı bizde olsaydı mesela Pink Fury'yi yenme ihtimalimiz vardı. Çünkü hani cadının iskeletleri oyalardı falan. Çok işimize gelirdi yani. Tamam, bu maçı kazandık. Çok güzel. İksir de vermedik. Şimdi Pekka'yı fullleyip direkt bu işi bitirmek istiyorum ikinci rounddan. Burada ne seçebiliriz? Şimdi ateş büyücüsü mantıklı. Ama hızlı bir şey yapmamız için aslında cadısı da var. Onun için ateş büyücüsü daha mantıklı olur. Çünkü iskeletleri falan alan vurduğu için direkt öldüreceği için bizim için daha avantajlı olacak. Pekka'yı basalım. Daha çok hasar versin. 12 hasar veriyor zaten, 24 hasara direkt Pink Fury 2 vuruşa öldürebiliriz.
Evet, adamı bekliyorum. Adam ne almış bu arada? Evet, gereksiz bir şey almış bence. Hiçbir yararı olmayacak onun. Evet, onu aldı. Eğer bir vuruş daha yaparsa bence aldık. Aldık mı? Ateş büyücüsü hadi. Olmadı. Neyse, sıkıntı yok. Eğer ateş büyücüsüne artı 6 hasar verirsek bir ihtimalimiz var. Burada silahşör basmak çok mantıklı. Çünkü Pink Fury'yi donduracağız. Burada madenci seçti. İşte bu çok kötü oldu. Maç yenemeyiz belki. Bence hiç yenemeyeceğiz gibi düşünüyorum ama ne olacağı belli olmaz. Direkt silahşörü de koydum. Belki bir hortum büyücüsü çıkarsa çok iyi olur. Çünkü madencisini engelleyebiliriz bu sayede. Evet, Pekka'mız vurdu. Bu roundu kazandık. Çok güzel oldu. Pekka'mız da aldı madenciyi. O bitti. Şimdi karakterimizi güzel seçmeliyiz. Maymaster zaten öne yem ettim. Saat Pekka'nın vurması için. Şimdi burada mini Pekka seçmek çok mantıklı bir şey. Hem madenciyi burada engellemiş oluruz. Hem de Pink Fury'yi zaten anti bir şey. Gördüğünüz gibi %100 kahramanlara artı hasar veriyor. 2 enerjisini düşürüyor. Bence bu roundu alabilir miyiz? Bu roundu alamayız ama 3. roundu kesinlikle alırız. Onu söyleyeyim. Pekka'mızın hızlı olması gerek. Olmadı. Çok sıkıntı şu an. Hortum büyücüsü çıkarsa eğer kazanabiliriz. Eğer hortum büyücüsü çıkmazsa yenildik. Bismillah diye başlayalım. Evet, bunlar aslında Atom da mantıklı olabilir ama bakalım, bence alalım mı ya? Ama almayalım, mantıklı değil çünkü bir round fazlamız şey oldu. Şu an çok telaş yaptım. Bir de adam ne seçmiş? Ateş Inferno Warden işte. Yeni gelen büyücüyü seçmiş. Çok sıkıntı şu an. İnşallah Pink Fury'sinin yerini değiştirmez. Buradan iki kişi vurma özelliğini basacağım. Basacağım.
Bir ümit inşallah yerini değiştirmez diyelim. Bastım gitti. Bunu da şöyle koyalım ya. Bakalım. Yerini değiştirmedi. Bizim için bence çok iyi oldu. Ama Pekka'mız işte orada çok yavaş. O bizim için çok büyük sıkıntı. Evet, bu maç yenildik. Olsun. Direkt zaten Pink Fury bizim Pekka'mız ve Mayweather'ımıza antiydi. Yapacak bir şey yok. Direkt 3. maçımıza geçelim. Eksi yedik mi acaba bakalım. Eksi 5 yedik. Bu bizim için çok kötü oldu. Evet, şu an ödül gelmiş. Toplayalım ödülleri. 3 tane görev yapmışız. Çok iyi. 3 tane sandık var. Açalım bakalım. 500 altın, 5 yapboz, bir altın anahtar. Çok güzel. Bir yükseltme yapabiliriz. Bombacı yapalım. Hepsini böyle sırayla yükseltiyorum zaten. Gördüğünüz gibi. Toy makineye gelirsek burada son 3 tane açmama çompi verecek. Onun için görev falan yapmaya çalışıyorum ama hiç görev de yok. Evet, son 2 tane kaldı. Bakalım görevimiz var mı? Görevimiz maalesef yok. Aa, yarın bir tane gelecek. Onu tamamladıktan sonra da bir tane daha gelecek. Yani yarın Chompy alıyoruz arkadaşlar. İşin çok iyi oldu. Chompy bayağı bir iyi yani. Evet, yarın da ona ayrıyetten bir short videosu atarım. Almama özel. Klanımıza gelmek istiyorsanız da 3100 kupa üstü olmalısınız arkadaşlar. 3100 kupanız yoksa alt klanlarımıza geçebilirsiniz. Golden Touch 2, Golden Touch 3. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi takipçi vs olacak. Katıldım. Discord isminizi yazmanız yeterli. Bir dahaki Clash Mini videosunda görüşmek üzere. Bay bay.